Eymen bakayım tavşana.
Eymen. Eymen gel. Eymen. Bak Duru seviyor, gel.
Gel gel, nereye gidiyorsun?
Merhaba. Merhaba tavşan.
Ay çok tatlı. Eymen sen de başını okşa.
Tavşanı sevince köpekler de kuduruyor sinirden.
Sev Eymen.
Ben bakacağım.
Duru güzel mi?
Güzel. Ay, çok teşekkür ederiz.
Pamuk gibi değil mi?
Oh. Patisine de koydum.
Eymen ne yapıyor tavşan?
George getireyim mi? Sevecek misin?
Gel bakalım diğer tavşanlara bakalım Eymen. Buradakilere bakalım. Orada tavuk var. Başka ne var?
Çimen yiyormuş bunlar.
Bak şurada bir tane daha tavşan uyuyor Eymen. Bak şurada. Burada da köpekler var iki tane. Bak köpekleri gördün mü? Ne yapıyor tavuk?
Kucağına bak.
Duru sev, bir daha sizi çekeyim.
Elime versene, tutabilir miyim?
Ağır ama taşıyamam.
Bir daha öyle otur sev, severken seni çekeyim babayla.
Kaç kilo?
Otur oğlum.
Kızım öyle değil, bu tarafa git.
Tatlış. Eymen bir tane de sen yakala tavşan.
Tavuk öyle mi yapıyor? Yap bakayım bir daha Eymen. Tavuk nasıl yapıyor Eymen?
Elime versene böyle.
Beren bir dakika resimlerini hemen çekip bırakıyorum.
Elinden zıplar ama böyle.
Eymen gel.